Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Çorum'dan sesleniyoruz. Çorum'da vermiş olduğu kaliteli hizmetle isminden söz ettiren bir firmaya, yani Karaoğlan Balıkçılığa konuk olduk ve yanımızda firma sahibimiz Mehmet Bey bulunmakta. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizler iyisiniz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Mehmet Bey'i tanımak isteriz. Mehmet Bey kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet etmektedir?
bin dokuz yüz yetmiş ikide kuruluş, burada iki bin beş yılından devam ediyoruz.
Hı hı.
Burada biz balığı tamamen dört denizden tedarikçiliğini yapıyoruz.
Evet.
Burada balıklarımızı vitrinliyoruz, temizliyoruz. Ve bundan sonra da işte pişirmeye başlayacağız. Yani insanlar artık evinde kokuyla, zahmetiyle, evet, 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 evet.
Evet, bunun sürprizini de verelim. Bir restoran da açıyorsunuz sanırım, balık restoranı.
Pazartesi günü, kısmetse pazartesi günü çok şık, alkolsüz böyle güzel dört yüz metrekare bir mekanımız açılıyor. Yani tüm Çorum'a hayırlı olsun diyoruz.
Hı hı.
Yani çok profesyonel bir çalışma oldu orası.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum. Balık alırken neye dikkat edilmeli?
Yani balık alırken neye dikkat edilmeli? Özellikle zaten hani bu insanlarda da vardır. Gözleri her şeyi anlatır. Çok canlı olmalı.
Gözler. <laughs>
Evet, gözleri çok canlı olmalı. Solungaçları kıpkırmızı olmalı. Yani balık zaten kendini gördüğü zaman ifade eder yani.
Evet, peki hangi mevsimde hangi balığı tercih etmeliyiz?
Yani bu e, denizlerde de tabii ki mevsimler var. Mesela ilk palamutçuluk başlar Eylül, Ekim ama bu sene kısmet olmadı. Yani geçen yıl çok boldu, aşırı boldu.
Evet.
Dünyaya ihraç oldu desem yeri yani. Bu sene ama olmadı. Sonra işte trol balıkları bu e, barbundur, mezgittir, istarvittir. Onlar iki üç ay devam ediyor, sürüyor.
Evet, evet, sanırım balığı sezonda yemek çok önemli. Sezon harici e, ilk çıktığı zamanlar ya da tam sezonu gelmediği zaman yendiğinde bir sıkıntı doğuyor mu acaba?
Yo, hayır hayır, asıl bu bir hata. Yani balık yaz kış tüketilen bir ürün. Yani kışın e, insanlarda bu psikolojik, yani yağmur, yağış, soğuk falan tamamen bu hepimizde vardır.
Evet.
İnsanı çekiyor kendisini ama bu yazın da tüketilmeli. Yani mutlaka tüketilmeli.
Aslında o zaman balığın herhangi bir sezonu yok. Biz e, yanlış öğrenmişiz sanırım.
Ya, tabii ki tabii ki yani haftada üç gün tüketilmeli bu. Yani doktora gidiyorsun, yazın ortasında reçeteye yazıyor. Diyor ki ya balık yiyeceksin. Profesörler konuşma yapıyor, balık yiyin.
Evet.
Yani bu balık böyle bir şey.
Kesinlikle. Biraz da sektördeki sıkıntıya değinmek istiyorum.
Evet.
Sektörünüzdeki sıkıntılardan biraz bahsedebilir misiniz?
Yani şöyle söyleyebilirim ki yani balık çok geçtiğimiz tarihlerle bugün güncellediğimiz zaman çok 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 az, yani nesiller azalıyor yani.
Evet.
Yani yüz çeşit balığımız varsa artık bu diyebilirim ki yani on beş çeşide düştü diyebilirim.
Hı hı.
Yani bu her geçen gün, her geçen gün, her geçen gün balık nesilleri tükeniyor. Yani umarım bunun da e, devletimiz de bilincinde bunun çalışmasına yaptığına inanıyorum yani.
Bu acaba kaçak avlanmakla alakalı mı?
Yani kaçak avlanmakla da alakalı. Yani şimdi kayıkçı arkadaşlarımıza da bir şey söyleyemiyoruz. Yani her kayıkta kırk tane kişi güverte var, çıkıyorlar, arıyorlar, buluyorlar, atıyorum yani dört yüz kasa alması gerekirken kırk kasa çekiyor.
Evet.
Yani sonuçta o insanlar da panik.
Yani atıyor ağı, o da bilmiyor ne yaptığını.
Evet.
Çekip alacak yani günü kurtaracak, ne yapsın yani bu bir mevsim. bir Eylül'de açılıyor, on beş Nisan'da kapanıyor sezon.
Kesinlikle. Evet, son olarak da ileri yönelik hedef ve projelere değinmek istiyorum. İleride ne gibi sürprizler, ne gibi gelişmeler beklemektedir Karaoğlan Balıkçılığı?
Yani ben e, balıkta şu bakirliği görüyorum. Yani balık tüketilmesi ve bütün insanların istek ve arzular olan ve evde sıkıntılar olduğu için koku moku vesaire biz onları açtık.
Evet.
Ve şunu gördüm ki yani ben e, bu Çorum'da, e, illerde, komşu illerimizde, Ankara'da, büyük şehirler, İstanbul'a kadar yani ben Türkiye'nin dört bir A balık fiş, karaoğlan fiş olarak hedefliyorum.
Evet, yani şubeleşmeyi planlıyoruz. Biz Karaoğlan Balıkçılığın kalitesini Türkiye'nin birçok yerinde görebileceğiz sanırım.
Tabii ki yani bizim görebileceksiniz, görebileceksiniz.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize, özellikle yıllardır sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Yani bize göstermiş olduğu, bu vitrinimize, reyonumuza göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani e, biz Çorum'da balık kültürü yoktu ama biz o aşıldı tamamen, çok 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 şaşırdık yani. Ben burada yüz yirmi bir çeşit balık sattım ve kesinlikle sürekli bir şekilde insanlar bunu tüketiyor yani.
Yani umduğumuzun üstünde çıktı talep.
Çok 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 üstündeyiz. Yani hamsiden başka bir şey bilmeyen Çorum yanılmışız yani. Daha önceki yıllar yani sadece hamsi satıyordu yani.
Hı.
Vatandaşın da bir sorunu yok ama yani olmadığından ama oldu şu anda.
Evet.
Biz dört denizi yani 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 evet evet
Belki o zaman seçenek sadece hamsiydi. Onu tüketiyorlar ama siz daha ürün yelpazesini genişletince baktınız ki Çorum halkı gayet bilinçli balık konusunda.
aynen aynen öyle. Yani halk bilinçli ama balıkçı yokmuş. Yani biz bunu sonradan keşfettik.
Evet.
Yani sorun bizdeymiş, halkta değil.
Peki. Hem Çorum halkı için size teşekkür ediyorum hem de bizi burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben çok mutlu oldum.
Ve başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Amin. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici, fazla söze gerek yok. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana sektörde başarı hedeflemiş bir firmaya, yani Karaoğlan Balıkçılığa konuk olduk. Şimdi söz merkez stüdyolarında.